Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bina kitabından devam ediyoruz. Bina kitabının ilk derslerinde Bina kitabının 35 babtan oluştuğunu ifade etmiştik. Bu 35 babtan ilk 6 babı sülasi mücerret fiiller olarak isimlendirmiştik. Sülasi mücerret fiiller 6 bab şöyle isimlendirilmişti. 1. bab, 2. bab, 3. bab, 4. bab, 5. bab, 6. bab diye. Bu numaralandırmanın gayesi ise sülasi mücerretlerden 1. babın Arapçada en çok kullanılan kalıp olduğu, 6. babın ise en az kullanılan kalıp olduğu. Yani 1. bab daha çok kullanılan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye gidiyordu. Arapçada fiiller ancak fiillerden türerler. Türememiş fiillere mücerret ifadesi kullanılır. Onun için sülasi mücerret ilk 6 babımız türememiş 3 harfli mücerret fiilleri ifade etmekteydi. Bundan sonraki kısmımız binada 12 babdan bize bahsedecek. Bunun bir kısmını daha önceki derslerde işledik. Bu 12 bab sülasi mücerret, yani kök harfleri 3 olan fiillere harf artırılmasıyla yapılan fiil türleriydi. Bu fiil türleri de hemen mezid derdik biz bunlara. Sülasi mezid fiilleri bir kısmını işledik. 12 babdan oluşur. 12 babdan bu 12 bab ise 3 kısma ayrılır. Birinci kısımda bir harf ilave edilen, ikinci kısımda sülasi mücerrede 2 harf ilave edilen, üçüncü kısımda ise sülasi mücerrede 3 harf ilave edilen fiillerdi. Birinci kısma, yani sülasi mücerrede bir harf ilave edilen, toplamda 4 harf olan birinci kısma rubai, sülasi mücerrede 2 harf ilave edilmesiyle oluşan fiile humasi, sülasi mücerrede 3 harf eklenmesiyle oluşan kalıba ise südasi fiiller söylüyorduk. Bunlardan rubai, yani sülasi mücerrede bir harf eklenerek yapılanlar ve sülasi mücerrede 2 harf eklenerek yapılan rubai ve humasi kısımlarını daha önceki derslerde işledik. Bu akşam da sizlerle beraber sülasi mücerrede 3 harf eklenerek yapılan südasi kalıbı işlemeye çalışacağız. 12 bab sülasi mezit fihdi. Bu 12 bab birinci kısım toplamda 4 fiilden, 4 kalıptan oluşurdu. İkinci kısmımız toplamda 5 kalıptan oluşurdu. Üçüncü kısım, yani sülasi mücerretlere 3 harf eklenmesiyle ortaya çıkan südasi kalıp ise toplamda 3 kalıptan oluşacak. Şimdi o 3 kalıbı beraberce işlemeye çalışacağız. Hemen şurada kısaca temas ettiğimiz zaman feale bu kalıp bizim sülasi mücerret kalıbımız. Feale sülasi mücerret kalıbımız ve buraya 3 harf ekleyeceğiz. 3 harf eklediğimiz zaman sülasi mezit fih südasi kısmına girecek ve bu südasi kısım yani sülasi mücerrede 3 harf eklenerek yapılan tür ise toplamda 4 kalıptan oluşacak. Birinci kalıbımız istef'ale yestef'ulu istif'alen. Bu kalıbımız çoğu zaman müteaddi, bazen lazimi ve talep ifade etmek için kullanılır. Metinlerde Arapçada %95 bu kalıp bizim önümüze çıkmakta. Yine hocalarımızın söylediği üzere if'av'ale, if'avvele, if'alle metinler üzerinde bu kısım az bir nitelikte önümüze çıkmakta. En çok önümüze çıkan %95 gibi istef'ale kalıbı. İstef'ale çoğu zaman müteaddi, bazen lazimi ve bazen talep ifade etmekte kullanılırdı. Peki şurası ne? İf'av'ale, yef'av'ilu, if'i'al, if'avvele, yef'avvilu, if'ivval, if'alle, yef'allu, if'ilal. Peki bu kalıplarımız nelerden oluşur? Bu kalıpların ortak özelliği laziminin mübalağasını ifade etmek için kullanılır bu kalıplarımız. Yine bu kalıplarda yani bizim 12 kalıp mezit kalıplarda bilmemiz gereken buranın fiiller, mastarlarını, mazi, muzari, mastar ve emirlerinin her zaman kural üzerine geldiğiydi. Önemli bir noktaydı. Peki bunların mazi, muzari, emirleri nasıl gelmekte? Hemen şöyle diyebiliriz. Birinci kısım istef'ale, yestef'ilu, istif'al, mastar. İstef'il emir. İf'av'ale, yef'av'ilu, if'i'al, if'av'il emir. İf'avvele, yef'avvilu, if'ivval. Hemen emri if'avvil, if'alle, yef'allu, if'ilal. Bunun emri ise mazisi gibi gelmekte. İf'alle şeklinde mazisi gelmekte. Tabi biz bu emiri mi mazi mi olduğunu şeylerden anlamaktayız. Cümlenin durumundan anlamaktayız. Bir dahaki bina dersinde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.